Selam arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Güzel bir pazar günü olsun inşallah. İnşallah iyisinizdir. Hemen güzel bir açılım yapalım. Bakalım bugünün enerjisinde aklınızdaki kişi ve siz ne durumdasınız? Önce genel, sonra da işte o siz, ortak gelecek gibi soruları soracağım her zamanki gibi. Hadi bakalım başlayalım. Hı. Kılıç üçlüsü de sevmediğim bir kart. Sevmediğim değil de yani biraz genelde hep stres getiriyor ya. Güzel. Şimdi gözlüğümüzü de takalım. Şimdi e, ilişkinin şu anda biraz böyle güç savaşına dönmüş gibi gözüküyor. Ve burada birazcık hani e, hayal kırıklığı, puslu durumlar, neyin tam ne olduğunu e, tam ortaya çıkmadığı bazı durumlar var. Ve bunun sebebi olarak da bir kalp kırıklığı, bir bitiş, belki işte bir üçlü bir durum, belki başka taraf, başka durum, başka şekiller. Yani burada başka durum, başka şekiller derken illa herkes de üçüncü kişi olmak zorunda değil. İşte bu aile sorunu olabilir, işte maddi sorun olabilir, uzaklık olabilir ama başka bir durumu seçtiği için kalpte yaratılan bir sancı, acı ve bitişten bahseder. Ee, ve burada siz gerçekten hani e, geç, yani çok iyiyken sanki bir problem çıkmış. Yani e, hatta bazılarınız e, sizle birlikteyken başka birisi olduğunu, yani siz esas kişiyken o kişinin hayatında başka birisi olduğunu veya başka bir stres ve problem olduğunu fark etmiş ve bundan dolayı e, bazı bitişler yaşıyor olabilirsiniz. Bu dediğim gibi aile olabilir, başka bir ilişki olabilir, başka bir durum olabilir. Ama burada büyük olasılıkla hani sanki e, aile olabileceği gibi, yani burada belki siz aileydiniz veya o yolda giden ciddi bir ilişkiniz vardı. Ya da işte bu kişinin ailesindeki bazı kişilerin e, istememesi gibi bir durumda olabilir. Çünkü burada geleneksel bir durumdan bahseder. Buradaki bu geleneksel durum e, biraz sanki hani yani belki aklı, e, o kişi başka bir tarafla bir evliliğini bitirmek üzere, öyle bir problem olabilir ama sizinle bir ilişkisi var. Belki işte sizinle evli başka bir taraftan başka bir şey çıkıyor veya sizin ilişkiniz daha ciddi bir ilişkiye gidiyor. Yani her türlü kendinize göre alabilirsiniz. Ama burada e, çok hızlı bir e, gelişi var size doğru. E, çünkü bu problemi çözmek istiyor. Bu onu biraz öfkelendirmiş, uzaklaşma olmuş çünkü. Yani bu durumdan sonra sanki böyle bir mesafeler, uzaklaşmalar, terk etmeler olmuş gibi gözüküyor. Şimdi bu karşı taraf çok hızlı bir şekilde bunu müdahale etmeye gelecek gibi gözüküyor. Bir şeyleri toplamak istiyor, müdahale etmek istiyor. Yanlış anlaşıldı, belki onu düzeltmek istiyor. Yani e, vazgeçmek istemediği bir kesinlikle durum var. E, ve bir iletişim kesinlikle e, var. Kopuş e, olsun istemiyor dediğim gibi. Bunun için çabalayacak, bazı şeyleri toplamaya çalışacak gibi gözüküyor. Yani şu anın enerjisinde böyle bir durum varsa çok hızlı bir şekilde geliyor ve bazı şeyleri toplamak istiyor. Hani hemen böyle e, her şey böyle güllük gülistanlık olmaz belki ama bu vazgeçmeyen bir enerjide, yani size geliyor. Bazı şeyleri düzeltmeye çalışacak. Bu yanlış anlaşılmaları, belki de yanlış anlaşılma değil ama hani onu anlatacak kendi diliyle, nasıl çözülecekse çözmeye çalışacak. İletişim var. Ee, bir haber, bir telefon, bir mesaj, bir durum gelebilir. Bir haberleşme var yani. Peki size karşı ne durumda? Terk edilme, bir uzaklaşma var, var. Bu biraz da yani hak edilmiş bir e, sanki uzaklaşma. Yani hak edilmiş derken hani yanlış yapılan bir şeyin sonucunda işte hani ilahi adalet diyoruz ya, oradan dolayı bir e, uzaklaşma olmuş sanki bazı durumlarda. Açayım hepsini. Çok güzel ama. Evet, şimdi hani bazı kopuşlar olmuş olabilir. Burada hep bir başka birileriyle bir mücadele durumu var. Yani bu bugünkü kolektifin durumunda evet başka durumlar var. Hep böyle dış etkenler ve onların müdahalesi ve onlarla mücadele etme durumu var. Yani sadece siz ve onun durumu değil bu. Burada başka durumlar da var gibi gözüküyor bugünkü durumda. Ve e, Oradan bir kopuşlar olmuş. Hatta bazıları böyle sanki sosyal medyada bir şeyler görülmüş, onun üzerine bazı kopuşlar olmuş olabilir. Ondan sonra ve bu sizi birazcık tamam bitti, ben bu defteri kapıyorum, gidiyorum artık, ben bunu kabul etmiyorum deyip biraz daha keskinleştiğiniz bir durum var gibi gözüküyor. Ama e, burada evet bazı ölümler, bazı değişimlere sebep olacak. Yani bazı şeyler bitecek ve yeni bir başlangıca doğru evrilsin istiyor bu aklınızdaki kişi. Ve sizin tutumunuz e, çok hani ayakları yere basan, güçlü, kendi kendine, yani ya çok böyle keskindiniz, şimdi de umurumda bile değil durumundasınız. Yani hani seninle kavga dahi etmiyorum durumunda gibi duruyorsunuz. Ve bu size ısrarla çok duygu sunmaya hazır bir durumda. Yani bu bazı şeyleri tekrardan başlatmak istiyor. Öyle bir düşüncesi kesinlikle var. Vazgeçmek gibi bir durumu yok. Tam tersi her şeyi toplamak istiyor. Duygusal atılımlar yapacak gibi gözüküyor. Yani ne bileyim bir mesaj yollar, bir haber yollar, bir telefon eder, kendi gelir artık durumunuza göre. Ama çok duygusal böyle romantik ve şey durumu var. Ee, duygusal iniş çıkışlar. Yani bir arayıp böyle ah ben sensiz yapamıyorum, çok özledim falan gibi şeyler yapabilir. Böyle ekstrem duygusal iniş çıkışlar yaşayabilir yani. Birazcık öyle bir duygusal durumu var. Hı hı. Yeni bebiş kedi de kucağımda oturuyor. Evde sürekli bir harp halindeler. Hepsi birbirini kovalıyor. Onun için iyice geçe kaldım bugün. Ama yani sizin için erken daha. yedide hazır olacak zaten her zamanki gibi. Peki size bu nasıl yansıyor? Size nasıl? Sizin açınızdan. Siz kapanmışsınız yine, hayır. Hmm. Ay bu şeyi seyrettim bugün, çok komik. Ee, Platonik, e, Mavi Otel, öyle bir şey. Gupse, Gupse ve e, neydi o? Kerem Bürsin ve o tatlı kız, mavi gözlü, unuttum onun adını da. Ama çok komik yani, beğendim. Komik.
Evet, şimdi siz birazcık hani evet bazı şeyleri e, terk etmiş gibi gözüküyorsunuz. <laughs> Bir ara böyle bir ikilemde kaldıysanız da geçmişte bazı bir uzaklaşmalar var bu ilişkide. Yani sanki siz bir uzaklaşma yapmışsınız ee, ve hani kendinizi iyice kapamışsınız. O sizden pek haber, bilgi alamıyor gibi bir durum var. Gerçekten kapamışsınız kendinizi. Böyle güvenli bölgeye geçmişsiniz ve böyle hani hiçbir şey göstermiyorsunuz. E çünkü bu ikilem varmış sizi bu hale iten. Yani dediğim gibi o hani baştan beri çıkıyor ya, başka durum, başka kişi, orası sizi biraz ikileme sokmuş. Ne oluyor? Hayırdır yani, o orada bir şey mi var, burada bir şey mi var, kafa karışıklığı mı var? O durum sizi birazcık ilişkiden koparmış, bir uzaklaşma olmuş. Sonra siz kapanmışsınız. Daha böyle çok böyle hani konuşmayı belki kesmiş olabilirsiniz, görüşmeyi kesmiş olabilirsiniz. Böyle hani çok büyük kavga olmasına da gerek yok. Sanki bir uzaklaşma olmuş gibi gözüküyor. Ee, ve hakikaten böyle iki tarafında kapalı olduğu, pek haberleşilmediği bir dönem geçmiş. Ama şu anda yaklaşan durumda zaten karşı tarafta da aynı kart çıktı. Size e, duygusal bir şey var, adım olacak. Yani mesaj çeker, bir telefonla arar, bir şey yapar. Bir duygusal bir şeyi var, yani bir hareketlenme olacak. Sanki böyle bir hani yeni yola girmiş bu kişi ve yani böyle size sanki bir bir hareketlenme olacak gibi gözüküyor. Bak e, siz öbür tarafta da böyle geldiniz, burada da böyle geliyorsunuz. Yani çok e, güçlü bir enerjidesiniz. Yani bu enerjiniz, bir de şöyle bir durum var. Hani her şeyi yakıp yıkabilecek kadar, bir sürü de şeyi değiştirebilecek kadar, bırakıp gidecek kadar biraz böyle hani agresif bir enerji değil, güçlü bir enerjiniz var. Ve burada her şeyi yapabilirsiniz gibi bir durumu var. Ee, yani siz bazı şeyleri arkada bırakmak istiyorsunuz. Öyle bir isteğiniz var ama e, bu kişinin duygusal atılımı size eskiyi tekrar hatırlatacak. O güzel günleri hatırlatacak ve sanki tekrardan her ne kadar siz böyle ben gelse de istemiyorum, istemiyorum deseniz de geldiği zaman, ki geliyor gibi gözüküyor, geldiği zaman bütün o dik duruşunuz, istemiyorum, sevmiyorum, ben kendi kendime iyiyim falan gibi duruşunuz Tekrar romantiğe, eski haline dönecek ve tekrar hani o duyguları hatırlatacak size gibi gözüküyor. Güzel yani, çok senkron geldi şimdiye kadar. Sanki böyle bir durum olmuş, başka birisinden dolayı bir ayrılık olmuş. Bu ayrılık onun yarattığı bir sorun yüzünden sizin terk etmenizle olmuş. Ee, ama şimdi siz her ne kadar ben istemiyorum böyle bir şey deseniz de o geliyor yani, sağlam geliyor hem de. Peki ortak nasıl ilerleyecek durum? Yaklaşan gelecek, böyle yakın gelecekte. Şimdi, şimdi hani e, bu demin anlattıklarımdan sonraki durumdan bahsediyoruz. Evet, bazı böyle hani sıkışıklıklardan sanki böyle bir çözüm çıkmış gibi. Evet, böyle bir sıkışma, bir, e, bir stresli bir durum yaşanmış ve bazı şeyler gerçekten bitmiş, e, ağızda da acı bir tat bırakmış. Hani güvenebilir miyim, güvenilir mi, olur mu, olmaz mı dediğiniz bir durum bırakmış böyle hani çok da içinize siniyor mu, sinmiyor mu diye böyle kafanızın karıştığı bir durum var. Hatta böyle yani ben çok artık burada e, yük aldım sırtıma, çok da yaralandım, daha fazla ben hani istemiyorum dedikçe siz, siz kendinizi böyle kapadıkça, istemiyorum dedikçe, öyledir ya zaten, istediğiniz beklediğiniz zaman gelmez, istemediğiniz beklemediğiniz zaman da hop diye veya istemediğiniz kişi burnunuzda biter, öyle vardır ya laf. Burada da öyle bir durum var. Yani siz istemedikçe, e, bitti dedikçe orası bir atılıma geçiyor gibi gözüküyor. Yani siz kapalısınız, ben istemiyorum diyorsunuz ama o hep bir atılım yapıyor. Ve bu sefer çok sağlam atılımlarla geliyor. Yani hem kalıcı gelmek istiyor, hem bu ilişki için savaşmayı kabul ediyor. Ee, güzel bir enerjisi var. Hem toprakla geliyor, hem ateşle geliyor, hem aktif bir şeyleri hakikaten böyle iş bitirici bir enerjisi var. Hem de sabit kalıcı bir enerjisi var. Boğa koç enerjisiyle geldi. Güzel yani. Ee, hem bir şeyi başlatacak ve hem de böyle devamlılığı var gibi gözüken bir e, yaklaşan durum var. Hadi bakalım inşallah. Yani o sıkıntılardan e, sanki böyle bir e, değişik bir kafayla çıkılmış gibi. Hani ders öğrenilmiş, oradan güzel bir çıkış olmuş gibi gözüküyor. Evet, güzel yani. Peki o hani dedim ya bir engel var, bir şey var, bir onu merak ettim, onu sorayım. Onunla ne durumda? Eğer böyle bir başka bir durum varsa o, onlar için, yani öyle durum olan arkadaşlar için çekiyorum. Şimdi aklınızdaki kişi eğer başka birisi ve başka birisi yüzünden sizin ilişkiniz strese girdiyse, şimdi aklınızdaki kişinin o kişiyle olan durumuna bakıyorum. Heh. Oo. Ee, orada da bitmiş bir sürü şeyler, ihanetler falan filan. Uuu, orası galiba bayağı bitmiş gibi. Şimdi orada şöyle bir durum var. Birincisi, orada anın etkisinde şu anki durumda e, bir maddi bir şey durumu var. Yani sanki karşı taraf aklınızdaki kişi değil, onun karşısındaki öbür üç numara diyelim o kişiye. Öyle isim verelim. Şimdi üç numara biraz e, böyle o defter kapanmak isteniyor bu ikisi arasında ama bir kere bir e, bitişler, çok keskin bitişler var orada. Bu e, ani bitişler var. Ondan sonra ve burada biraz hani böyle tatlı bir bitiş değil de daha böyle kötü bitişler var. Tamam. Artık duygular falan arkada kalmış zaten. Öyle duygusal durumlar geçmiş. Şu anda her şey biraz daha <clears throat> maddi odaklı gibi gözüküyor. Ee, sanki o üç, üçüncü kişi biraz daha artık böyle daha hani sağlam bir böl, sağlam bir durumda. Yani e, maddi manevi olarak istediğini almış bu taraf. Bu ilişkide zaten bir bitiş var. Ee, ama burada şu anda e, temel beklenti bazı maddi durumlar veya işte dünyasal şeylerin çözülmesi. Çünkü duygusal olaylar çözülmüş zaten, onlar bitmiş gitmiş. Şu anda çözülmesi gereken şeyler daha dünyasal şeyler. İşte evlilikse hani nafakaydı, oydu buydu. İşte başka birisi ise hani işse problem, işte o işteki problemi halletmek, onun için dünyasal bir parayla ilgili bir şeylerin hallolması. Yani burada öyle bir durum var gibi gözüküyor. Çok ani ve <clears throat> güzel olmayan bir bitiş yaşanmış onların arasında.
Ve iki tarafta biraz hani böyle e, gerçekten hani e, stresli bir bitiş yaşanmış yani ani bir bitiş olmuş. Ama ş-, e, tamamlanıyor kesinlikle, o defter kapanıyor ama e, şey devam edecek gibi gözüküyor. Ee, bir böyle bir maddi bir veriş devam ediyor gibi gözüküyor. Yani öyle çok büyük bir hani, e, veriş değil maddi olarak, elle tutulur gözle görülür bir şeyin vermesi devam ediyor. Ee, edecek yani, öyle tamamlanacak. Bir şey verecek ve öyle tamamlanacak. Ama duygusal olarak kesinlikle bitmiş gözüküyor zaten. Hı hı. Duygusal olarak bitmiş zaten. Ve kötü ve ani bir bitiş olmuş. Ee, ihanet durumu da olabilir. Ee, çünkü yani kılıçların onlusu biraz sevimli bir kart değil. Çünkü bir de e, ilk başta unutmayın kılıç üçlüsü çıktı. O da teknik olarak ihaneti ve öyle bir kalp kırıklığını anlatabilir. Yani öyle bir durum var gibi gözüküyor. Ama orası bitmiş. Kesinlikle duygular arkada kalmış. Öyle bir e, stres vardıysa da geçmiş gitmiş inşallah. Sizinki de e, size duyguyla gelecek. Bir şeyleri toplayacak inşallah. Okey, yarın sabah yedide görüşürüz. İyi pazarlar olsun. Hadi hoşça kalın. Bay bay.